Herkese tekrardan merhabalar. İkinci öğrenme alanımız Milli Uyanış ve Bağımsızlık Yolu. Bu ünitede karşımıza LGS'de iki soru çıkmakta. Lütfen dikkat edelim. Birinci konumuz olan Birinci Dünya Savaşı'na özellikle kavram bilgisine hakim olmamız, cepheler konusunda bilgilerimizin olması gerektiği bu konuya dikkatli bir şekilde odağımızı vermemiz gerekiyor. Hemen bakalım Birinci Dünya Savaşı. Dünya Savaşı'na baktığımızda üçe ayırdığımız nedenler var. Genel nedenler, özel nedenler ve savaşı başlatan bir neden. Genel nedenlere bakarsak zaten birinci öğrenme alanında sanayi inkılabının getirmiş olduğu alt boyutlardan sömürgecilik, ham madde yarışı, pazar rekabeti, yine baktığımız zaman silahlanma yarışı, gruplaşmalar meydana getirmiştir. Gruplaşma dediğimiz nokta bloklaşma, anlaşmazlıklar. Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu milliyetçilik akımı ise Osmanlı Devleti'ni de dahil olmak üzere dünyadaki birçok devleti etkilemişti. Özellikle çok uluslu devletleri etkilemişti diye sizlere birinci öğrenme alanında bunlardan bahsetmiştik. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri sanayi inkılabının alt başlıkları, Fransız İhtilali'nin alt başlığı olarak görmekteyiz. Birden fazla devleti etkilediği için adına genel nedenler diyoruz. Hemen yan tarafta özel nedenler var. Özel neden iki ülke arasındaki sorundan kaynaklanıyor. Mesela Almanya ve Fransa arasında Alsas-Lorraine bölgesinin sorunu. Alsas-Lorraine kömür yatakları bakımından çok zengin bir yer. Peki kömür bölgesi olan bu yeri Almanya Fransa'ya bırakmak istemiyor. Fransa Almanya'ya bırakmak istemiyor. İki ülke arasında bir sorun olduğu için özel nedendir. Panslavizm politikası. Hatırlarsak ben birinci öğrenme alanında pan birleştirmek demek demiştim. Pan-Türkizm, Türkleri birleştirmekti. Panslavizm, Slavları birleştirmek. Peki kim Slavları birleştirmek ister? Tabii ki Çarlık Rusya. Çarlık Rusya'nın en büyük hayali, en büyük isteği sıcak denizlere inmektir. Sıcak denizler dediği yerde Akdeniz bölgemiz. Yani Osmanlı toprakları üzerindeki hayali var. Akdeniz'e inmek istiyor. Tabii onun yanında İtalya'da inmek istiyor. Şimdi Panslavizm politikasında biraz daha detaya girecek olursak Çarlık Rusya Slavları birleştirecek. Balkanlarda Slav Birliği oluşturup Boğazlardan kısa bir şekilde Akdeniz'e gitmeyi umuyordu. İşte bu noktada Slav olmayan ve Balkanlarda hakimiyet kurmak isteyen Çarlık Rusya'nın karşısında bir sorun vardı ki hemen metinden yazalım. Avusturya Macaristan. Avusturya Macaristan günümüzde iki ülkedir ama Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında biz bunları tek bir devlet olarak biliyoruz. Avusturya Macaristan birleşik bir devlettir. Evet, Panslavizm politikasına uymuyor ve Avusturya Macaristan Balkanlarda hakimiyetini kurmak istiyor. Çarlık Rusya ise onu Balkanlardan atıp Slav Birliği oluşturup sıcak denizlere inmek istiyor. Evet, bu iki ülke arasındaki Balkanlardaki hakimiyet mücadelesi özel nedendir. Diğer ülkelerle bir bağlantısı yoktur. Yine Almanya'ya baktığımızda Almanya İngiltere ile bir ekonomik rekabet içerisinde, sömürge yarışı içerisinde ve zaten <laughs> Almanya sanayisini geç tamamlayan bir ülke olarak dünyaya baktığında sömürge bırakmamış ki İngiltere. Her yeri işgal etmiş durumda. İşte bu noktada Almanya İngiltere'nin sömürgelerine göz dikiyor. Lütfen gençler, inkılap tarihi boyunca Almanya bir tarafa, İngiltere'yi bir tarafa koyacağız. Yani ikisi hep farklı bloklarda yer alan iki devlet olarak bilmemiz gerekiyor. Yani İngiltere ile Almanya yan yana değiller, karşı bloklardalar. İkinci Dünya Savaşı'nda da bu geçerli çünkü. Bunu bilmeniz gerekmekte. Evet, genel neden daha genel bir başlık. Sömürgecilik, pazar ihtiyacı, ham madde yarışı, silahlanma yarışı. Ama özel neden iki ülke arasındaki bir problem. Rusya'nın panslavizm politikasıyla Avusturya Macaristan arasındaki sorun ya da Almanya ile Fransa arasındaki Alsas-Lorraine bölgesinin sorunu olduğu gibi diyelim. Peki gruplaşmalar belirli. Almanya bir tarafta, İngiltere bir tarafta gruplarını oluşturuyorlar. Savaşın başlaması için bir kıvılcıma ihtiyaç var. Yani bir bahaneye ihtiyaç var. Zaten savaşacaklar. İşte bu noktada bir Sırp milliyetçisi Avusturya Macaristan veliahtı Ferdinand'ı öldürüyor. Peki bu Ferdinand ölünce otomatikman Avusturya Macaristan yani veliahtları ölmüş. Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş başlatıyor. Sırp bir Slav ırkı. Sırbistan'da koruyuculuğunu kim üstlenecek? Tabii ki Çarlık Rusya. Gençler, Çarlık Rusya zaten Slavları birleştirmek istiyor. Tabii ki Sırpları koruyacak. Sırpları koruyacak dedik ve böylelikle Rusya kime savaş başlatmış olacak? Avusturya Macaristan'a savaş başlatmış olacak. Gruplara baktığımızda bu konuyu daha iyi anlayacağız. Hemen gruplara geçelim. Evet, İtilaf ve İttifak bloğu. Bu kavramlara baktığımızda İtilaf bloğunu anlaşma devletleri olarak da görmekteyiz. Evet, yani parantez içinde size anlamını anlaşma devletleri olarak da verebilir, ittifakı da bağdaşım devletleri olarak da söyleyebiliriz. Şuradan hemen yazalım. Evet, bağdaşım devletleri olarak da söyleyebiliriz. Peki devam ettiğimizde İtilaf devletlerine İngiltere, zaten İngiltere bu taraftaysa otomatikmen karşı tarafa kimi atacağız? Otomatikman karşı tarafa Almanya'yı atacağız. İngiltere yanına Fransa'yı çekti ve Çarlık Rusya'yı çekti. Buraya hemen Ç'yi de ekleyelim. Çarlık Rusya. Yunanistan daha savaşta yok. ABD daha savaşta yok. Yani biz savaşın başlangıcında bunları görmeyelim. Peki İttifak bloğuna bakalım. İttifak bloğunda da Osmanlı daha yok, Bulgaristan daha yok. Yani Avusturya, Macaristan, burayı da A olarak düzeltelim. Macaristan bu tarafta. Peki baktığımızda Almanya yalnız kalmamak için yanına Avusturya Macaristan'ı çekti. Zaten Avusturya Macaristan'ın Çarlık Rusya ile sıkıntısı vardı. Yani Balkan hakimiyeti mücadelesi vardı. Özel nedenler grupları oluşturdu. Savaş zamanında Osmanlı yok, Bulgaristan yok. Şurada önce İtalya, Avusturya Macaristan tarafında. Yani kimin yanında? Şuradan metin açalım. Almanya'nın yanında önce. İtalya diyelim. Evet, İtalya öncelikle ittifak bloğunda yer alıyor. Burada yer alan İtalya'ya dikkat edelim. Trablusgarp Savaşı'nda İngiltere ve Fransa'nın onayını almıştı. Ve ama bu sefer karşı tarafta yer alıyor. Savaşın başlangıcında İngiltere İtalya'ya Ege sözü vaat ederek, yani Akdeniz ve Ege'yi verme sözü vaat ederek nereye çekecek? Kendi taraflarına çekecek. Taraf değiştiren tek devlet İtalya olacak. Daha sonra baktığımızda Japonya'nın ne işi var savaşta diyenler olabilir. Çünkü çok daha uzak doğuda Asya ülkelerinden Japonya ne işi var? Ne yapacak Japonya? Almanların sömürgesinde olan 3 tane adası var. Bu adayı alacak ve hadi bana eyvallah deyip savaştan çekilecek. Savaştan ilk çekilen devlet Japonya olacak. Peki daha devam edelim. Taraf değiştiren devlet İtalya dedik. Savaşta kendi ülkesinde ihtilal yaşamış olan bir devletten bahsedeceğiz. O da Çarlık Rusya. Kendi ülkesinde bir rejim değişikliği var. Bolşevik ihtilali yaşanacak. Kavram karışık gelebilir ama bir sonraki konuda zaten bunlardan bahsedeceğim. Yani genel itibariyle ittifak bloğuyla itilaf bloklarına baktığımızda taraf değiştiren tek devlet İtalya oldu. Japonya savaştan ilk çekilen devlet olarak biliyoruz. 3 adası vardı Almanların sömürgesi altında, bu yüzden bu tarafta. Ve Çarlık Rusya'da savaştan kendi ülkesinde rejim değişikliği olduktan sonra savaştan çekilen devlet olarak bilmekteyiz. Savaşı bitiren devlet olarak ABD'yi göreceğiz. Savaşa son giren devlet de Yunanistan olacak. Bu bilgiler karışık olabilir ama size hiçbir zaman <laughs> LGS'de savaşa en son devlet hangisi girmiştir, savaşta hangisi taraf değiştirmiş, hayır böyle bir bilgi gelmeyecek. Ama bize bu şekilde bir metin verilirse ya da bir tablo verilirse İtalya'nın hem orada hem burada yer almasından kaynaklı ya da savaş öncesi savaş sonrası şeklinde tablolar var ve İtalya'nın taraf değiştirdiğini zaten kendimiz yorumlamamız gerekiyor. Ya da işte savaş sonucunda işte Japonya'nın çekildiğini görsek ya da Çarlık Rusya'nın artık antlaşmalarda yer almadığını gördüğümüz zaman aa demek ki bunlar da savaştan çekilmiştir cümlesini belirtmemiz gerekiyor. Ya da tekrar söylüyorum, savaş öncesi devletleri verdi, savaşın sonrasında devletleri verdi. Aa, savaşın başlangıcında ABD yok.
Ya da savaşın başlangıcında Osmanlı yok, savaşa sonradan katılan devletler vardır yorumunu da yine kendimizin yapması gerekiyor. Bu noktada dikkat edelim lütfen. Yani ezberden ziyade özellikle tabloyu ve metinleri iyi kavramamız gerekiyor. Oradan bakıp yorumlar yapmalıyız. Burayı da unutmayalım. Evet, Sırbistan bu taraftaydı. Hatta Avusturya Macaristan Ferdinand'ını öldürünce Çarlık Rusya'da Sırbistan'a abilik yapınca ne oldu? Savaş başlamış oldu. Ve Osmanlı Devleti savaşın başlangıcında olmadığını söyleyelim lütfen. İtalya'da Ege'nin vaat edilmesiyle taraf değiştirdi. Ege kimin? Osmanlı Devleti topraklarının. İngiltere sürekli bunu yapıyor. İngiltere mesela bir Osmanlı toprağını başkasına vaat ederek kendi yanına çekiyor. Ama toprak Osmanlı Devleti'nin toprağı. Evet, işte bununla bağlantılı olarak hemen diyelim ki Osmanlı Devleti savaşın neresindeydi? Baktığımızda bu savaş içerisinde olan bir tablodur. Çünkü Osmanlı Devleti'ni, Bulgaristan Devleti'ni, Avusturya, Macaristan ve Almanya'nın yanında savaşa girmiş şekilde görmekteyiz. Yani turuncular bir blok, sarılar bir blok olarak karşımıza çıkmakta. Bu noktada sarıların daha kalabalık olduğunu söyleyebiliriz. Zaten önceki tablodan da belliydi. Sarıların kalabalık olmasının nedeni de İngiltere'nin sömürgelerinin çok fazla olması. Yani Portekiz'i görmekteyiz, Mısır'ı görmekteyiz. Yine baktığımızda Trablusgarp'ı, Hindistan'a giden yolları, yani İngiltere'nin çok fazla yerde ya da yanına çektiği ülkelerden bahsedebiliriz. Bu noktada aslında haritamız şu şekilde de olabilirdi. İtalya'ya turuncu turuncu çizgiler de çekilebilirdi. Aşağıda lejant kısmına şu şekilde bir çizgiyi de koyup önce ittifak bloğundayken itilaf bloğuna taraf değiştiren devlet şeklinde de görebilmekteyiz bazen haritalarda.